Ve atlar start hakem emrine girdi. Start verildi. Toplu bir çıkıştan sonra orta kulvardaki üç numaralı Meto bir anda liderliği alıyor. Bir boy kadar gerisinde orta kulvarda iki numaralı Magic Speed var. Yarım boy kadar içinde bir numaralı Bana Müsaade geldi. Onun yarım boy dışından. Şimdi beş numaralı Orphan atak yapıp üçüncülüğe girdi. Bana Müsaade dördüncülükte kalırken bu ikilinin bir boy gerisinde iç kulvarda dört numaralı Free Girl, dışında altı numaralı Prenses Alara iki boy gerilerinde yedi numaralı San Müge sırasıyla son bin iki yüz metreye girildikten sonra üç numaralı Meto farkı iki boya kadar çıkartıyor. İkincilikte iki numaralı Magic Speed var. İç kulvardan bir numaralı Bana Müsaade, dışarıdan beş numaralı Orphan ikinciliğe girmeye çalışıyorlar. Onların bir boy kadar gerisinde altı numaralı Prenses Alara yarım boy içinde, dört numaralı Free Girl onun da yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda yedi numaralı San Müge sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru geliyoruz. üç numaralı Meto'nun liderliği sürüyor. Fark iki boy kadar. İkincilikte orta kulvarda şimdi bir numaralı Bana Müsaade izliyorum. Dışından Orphan'ın aralarından iki numaralı Magic Speed'in atakları var. Beşincilikte altı numaralı Prenses Alara, sağrısında San Müge. iki boy geride dört numaralı Free Girl sırasıyla son altı yüz metreye de üç numaralı Meto önde girdi. Bir boy kadar gerisinde iki numaralı Magic Speed ikincilikte. Dışında beş numaralı Orphan var. Daha sonra orta kulvardan Prenses Alara'nın içeriden Bana Müsaade'nin dışarıdan yedi numaralı San Müge'nin ataklarını izliyorum. Son üç yüz metreye girdikten sonra Meto lider, orta kulvardan iki numaralı Magic Speed atak yapıyor dışarıdan. beş numaralı Orphan içeriden, Prenses Alara'nın dışarıdan. San Müge'nin atakları var orta kulvarda üç numaralı Meto dışında. iki numaralı Magic Speed birinci ilk mücadele yapıyorlar. Orta kulvardan gelen iki numaralı Magic Speed liderliği aldı. Dışarıdan da Orphan koptu geliyor dış kulvarda Orphan. İçeride Magic Speed mücadelesinden Magic Speed galip ayrılıyor. Ve William Giraud koşusunu iki numaralı Magic Speed kazanmayı başarıyor. Son hatayla altı numaralı Prenses Alara, beş numaralı Orphan, dört numaralı Free Girl ve üç numaralı Meto arasındaki ikinciliği varış hakemleri belirleyecek. Koşuyu Magic Speed Erhan Yavuz'la kazandı.